İyi akşamlar sayın seyircilerimiz. Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programında bugün Profesör Doktor Zeynep Aytemur konuğumuz. Zeynep Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Zeynep Hanım, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda aynı zamanda oranın bölüm başkanı. Kendisiyle bugün kronik obstrüktif akciğer hastalığı denilen KOAH kısa adıyla bu konuyu görüşeceğiz. İsterseniz KOAH tanımıyla başlayalım Zeynep Hanım.
KOAH, hava yollarında kalıcı darlıkla, yani kısmen geri dönüşümlü olabilir ama önemli ölçüde kalıcı darlıkla seyreden ve hastaların nefes darlığı şikayetleriyle ön plana çıktıkları ve tanı konduktan sonra eğer sigara bırakılmazsa çok geri dönüşü olmayan kronik bir hastalık. Tanımı bu şekilde özetleyebilirim anlaşılır bir ifadeyle.
Yani buradaki anahtar kelime KOAH tanısı konulduğunda sigaranın kesinlikle bırakılması gerekiyor, öyle mi?
Hastalığın ilerlemesini durdurmanın tek yolu. Var olan harabiyeti düzeltme adına sigarayı bırakmak çoğu kez yardımcı olmuyor ama harabiyetin ilerlemesini engelleyebiliyoruz.
Tek yolu bu.
Aksi halde eğer sigara içmeyi sürdürürse hasta, hava yolu darlığındaki ilerleme de bariz bir şekilde devam edecek ve hastalarda çok ciddi bir nefes darlığı, kendi işini kendi yapamama, yaşam kalitesinde ciddi bir kayıp ve yatağa bağımlı hale gelme gibi bir süreç izliyoruz, görüyoruz.
Burada tabii bir hani enfeksiyon hastalıklarında bir zorlama var. İşte bu hasta enfeksiyon hastalıysa yani tedavi etme ona şansını bırakmıyoruz. Mecburen biz tedavi ediyoruz veya tüberkülozda mecburen tedavi ettiriyoruz. Yani zorlayarak tedavi etme var. Burada öyle bir şey yok gibi, öyle mi? Yani sigarayı bırakacaksınız.
Şöyle, mutlaka ki hastanın var olan problemlerini azaltmaya yönelik tedavi yöntemlerimiz var ama bunlar küratif değil. Yani sorunu ortadan kaldırıcı değil. Şimdi enfeksiyon hastalığında enfeksiyona sebep olan mikroorganizmayı tedaviyle ortadan kaldırabilirsiniz. Ama bu hastalıkta hava yollarına sürekli biriken, özellikle sigaradaki katranın içerisindeki binlerce kimyasal maddenin birikmesinden kaynaklanan ve vücudun bu kimyasallara karşı oluşturduğu bir mikrobik olmayan iltihabi bir süreç var. O iltihabi süreç tetiklendikten sonra, başladıktan sonra daha doğrusu biz bunu geri döndüremiyoruz.
Hı hı.
Eğer sigarayı bırakırsa maruziyeti, yani hastalığın ana kaynağı ortadan kaldırmış oluyoruz. Dolayısıyla ilerlemeyi durdurabiliyoruz. Fakat tabii ki bir enfeksiyon hastalıklarındaki bir enfeksiyon tedavi eder gibi bir şansımız yok.
Ancak hastanın şikayetlerinin azalmasını sağlamaya yönelik, nefesini açmaya yönelik bizim tıp dilinde palyatif dediğimiz sağaltım niteliğinde olmayan tedavilerle hastanın yaşam konforunu artırmaya çalışıyoruz. Ama ortaya çıkmış hava yolu darlığını düzeltemiyoruz.
Evet.
O yüzden eğer sigarayı bırakırsa hava yolu darlığında iyileşme olmasa bile normalde fizyolojik olarak sağlıklı insanlarda da söz konusu olan bir yıllık fonksiyon kaybımız var. Bu kişilerde, sigara içen kişilerde bu fonksiyon kaybı daha hızlı.
Hı hı.
Sigara bırakıldığı zaman o fonksiyon kaybındaki hızlılık yavaşlıyor. Hasta da kendini daha iyi hissediyor. Ama var olan darlık maalesef kalıcı.
Anladım. KOAH çok sık görülen bir hastalık mı? Yani sıklığı çok mu gerçekten?
Şöyle, Türkiye'de yapılmış bir çalışmadan örnek verebilirim.
Hı hı.
Bir tarama çalışması bu. Adana'da geniş merkezde yapılmış bir çalışma. %19'a varan rakamlar bildiriliyor. Yani oldukça yüksek. Çünkü toplumda %50'ye yakın popülasyonun sigara içtiğini düşünürsek ki aslında KOAH'ı sadece sigaraya bağlamak doğru değil ama en önemli sebep sigara. Organik yakıtların dumanlarına maruziyet veya fabrikalarda, çeşitli iş ortamlarında bazı kimyasallara yoğun maruziyet de bu hastalığa sebep olabilir veya genetik geçişle ortaya çıkan ve çok az gördüğümüz bir grup var.
Hı hı. Hava kirlilikleri.
Ama baktığımız zaman genel popülasyona sigara içenlerin hastalığı olarak nitelendirebiliriz. Dolayısıyla toplumda sigara içme yaygınlığı hayli yüksek. Bu olguların da bir kısmında yıllar içerisinde KOAH meydana geliyor. Yani orta yaş, ileri yaş grubunda görüyoruz.
%20.
Eğer tabii %19 çıkan rakamlar Türkiye için bu örneği verebilirim ama yurt dışındaki örneklere baktığımız zaman da %10 ile %20 arasında değiştiğini görüyoruz. Yani görülme sıklığı yüksek bir hastalık fakat hastalar genellikle şikayetlerini sigara içmeyle ilişkilendirdikleri için hani sigara içtiğim için nefesim daralıyor, sigara içtiğim için öksürüyorum veya balgam çıkarıyorum diye düşünerek hastalık olarak algılamadıkları için doktora gitmezler.
Hı hı.
Doktora gitmedikleri için de tanı oranları düşük çıkabilir.
Hı.
Taramalardan çıkan sonuçlar böyle. Çünkü biz taramaları yaparken solunum fonksiyon testlerini basit el cihazlarıyla ölçüyoruz ve fonksiyon kaybını hasta henüz hissetmiyorken tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde bakıldığı zaman oran yüksek gerçekten.
Evet. Bu son sigara, hani kapalı yerlerde sigara içme yasağı gibi şeyler, yasalar biraz fark ettirdi mi bu acaba?
Şimdi en azından toplumda bir farkındalık, bilinç artışı sağladı. Gerçekten kapalı yerlerde sigaranın içilmesinin engellenmesi, sigara içmeyip de maruz kalan, dumana istemediği halde maruz kalan popülasyon adına iyi bir gelişme oldu.
Hı hı. Pasif içiciler.
Ancak yaptırım aşamasında çok ciddi gelişmeler sağlanamadı diyebiliriz. Yani ceza yaptırımlar konusunda cezalar kesildi, faturalar yazıldı ama
Hı hı.
esnafın çok canı yanmadı diyebilirim bu konuda.
Hı hı.
Dolayısıyla yasa bir yerde delindi. Yani ben öğreniyorum, örneğin Malatya içinde bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gençlerden öğreniyorum, öğrencilerden. Ekipler Denetimler için gezmeye çıktıkları zaman bu sigara içilen iş yerlerinde, ki bunlar daha çok eğlence yerleri, kafeteryalar vesaire ya da işte kafeler,
Hı hı.
önceden haber gittiği, bir şekilde ortalığın sigaradan kül tablolarına arındırıldığı, denetim ekipleri gittikten sonra tekrar içilmeye devam ettiği yolunda. Birçok yer, bu Türkiye'nin birçok yerinde bu ciddi bir sorun olmaya devam ediyor ama ben yine de umutluyum, şöyle umutluyum. Çünkü 1990'lı yıllarda yasanın ilk ayağı yürürlüğe girdiği zaman toplu yerlerde, ulaşım araçlarında sigara içilmesi yasak dendi ve ceza yaptırım uygulanmadığı halde toplum buna uydu, kabullendi, kanıksadı. Otobüslerde, uçaklarda sigara içilmiyor biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Kamu kurumlarında sigara içilmiyor.
Hı hı.
Şimdi buna da yavaş yavaş halkta bir bilinçlenme, bir kabullenme süreci söz konusu.
Hı hı.
Sanıyorum yıllar içerisinde belki de çok yasal açıdan zorlamaya gerek kalmadan halk bunda kanıksayacak diye düşünüyorum. Fakat bizim yaptığımız bu yasal düzenlemeler çok güzel, takdir ediyoruz, çok memnunuz ama bataklığı kurutmuş değiliz.
Hı hı.
Biz sivrisinekleri yok etmeye çalışıyoruz. Yani sivrisineklerin üreme kaynağını ortadan kaldırmadığımız sürece sivrisineklerle uğraşmak, sıtmayı önlemek için tek çare olmuyor.
Hı hı.
Endüstri, esas hedef endüstri olmalı, tütün endüstrisi olmalı. O da uluslararası çok büyük bir sektör. Ülke bütçelerinden çok daha fazla kar payları olan ve bulundukları fabrikaların olduğu ülkelere çok ciddi para kazandıran bir sektör. Sektör ortadan kalkmadıkça bu sorun devam edecek gibi görünüyor. Biz de daha çok koahlı veya kanserli hastayla uğraşacağız gibi görünüyor velhasıl.
Anladım. KOAH önlemek için sigara, hava kirliliğinden özellikle bahsettiniz.
Evet, son yıllarda hava kirliliği, Dünya Sağlık Örgütü 17 Ekim 2013'te hava kirliliğini önde gelen kanser sebebi olarak ilan etti. Bizim astım ve KOAH önleme programı adı altında bir Dünya Sağlık Örgütü ile iştiraklı bir Sağlık Bakanlığı'nın, Türk Toraks Derneği'nin işbirliğiyle yürütülen bir program var. Bu programda da şehir merkezlerinde hava kirliliğini önlemeye yönelik bir takım çalışmalar var. Malatya'da hem GARD merkezde Ankara'da hem de Malatya'daki grubun üyesiyim. Bu konuda belediye ile valilikle bir takım toplantılarımız oldu. Yapılabilecek çalışmalarla ilgili. Aslında belki bu program bunu dile getirmek adına da iyi bir imkan olabilir. Ben sesimi duyurmaya çalışıyorum hava kirliliğini önlemek için. Hava kirliliğini önlemenin de yolu şehir merkezlerini tek merkez olmaktan çıkarmak, trafik yoğunluğunu azaltmak ve yeşili yok etmeyi durdurmak bir an önce. Yoksa bütün şehir merkezleri gerçekten kanserojen olmaya aday.
Malatya ile ilgili hani bu hava kirliliği ile ilgili şeyleriniz var mı?
Hava kirliliği ölçümü yapılmış ve konsantrasyonlar düşük çıkmış. Bunu böyle çok, hatta billboardlarda falan ilan edildi Malatya Temiz Kent diye. Ben merakımdan bu Çevre İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlara sordum, nerede ölçtüğünüzde havası temiz çıktı Malatya'nın diye. Tarif ettikleri yer trafiğin çok az olduğu bir yer.
Trafiğin kalkıp da İnönü Caddesi'nden ya da Vali Konağı'ndan veya Sivas Caddesi'nde yapmamışlar. Trafik yoğunluğunun az olduğu, tek yönlü trafiğin olduğu bir sokakta yapmışlar. Tabii ki temiz çıkmış. Hatta sokağın bulunduğu, yani o sokakta ölçüm yaptıkları yer de lojman bahçeleri. Öyle bir yerde düşük çıkması Malatya'nın havasının temiz olduğunu göstermiyor.
Yani birçok yerde yapıp belki en azından şey yapmak lazım.
Neden Sivas Caddesi'nde veyahut da İnönü Caddesi'nde Kışla'da yapmadılar da gittiler tenha bir sokakta lojman bahçelerinin içinde yapmışlar, pek anlayamadım açıkçası.
Anladım. Belki doğal gazın bir faydası oldu mu acaba doğal gazın gelmesinin?
Şimdi doğalgaz görüntü kirliliğini önledi.
Hı.
Ama doğalgaz da bir zehir.
Hı hı.
Sonuçta insanlar doğalgazdan ölüyor biliyorsunuz akut maruziyetle.
Tabii, tabii.
Ki görüntü kirliliği, o fosil yakıtlardaki o katran partiküllerini azalttı.
Hı hı.
Görüntü kirliliği ve kokuyu azalttı. Ama zehir sonuçta, doğalgaz da bir zehir.
Hı hı. Hı hı.
Doğalgaz gibi ürünlerin yakıt yanması sonucu ortaya çıkan atıkların KOAH üzerindeki etkisine dair bir bilgim yok. Ama sonuçta günümüzde şehir merkezlerindeki hava kirliliğinin en önemli sebebi trafik.
Trafik.
Yani o trafik sorunu çözümlenmediği sürece, dizel egzoz özellikle, artık dizel egzoz grup A karsinojen olarak kabul ediliyor.
Hı. Öyle mi?
O yüzden de KOAH, astım gibi hastalıkların ortaya çıkması veyahut da bu hastalığı olanların seyrinin kötüye gitmesi üzerinde etkili olduğu biliniyor. Bir takım çalışmalar var. Kanser, hava kirliliğine bağlı kanserlerin ortaya çıkmasının yarısından hava kirliliğinin sorumlu araba yakıtlarının, egzozun sebep olduğu ilan edildi yine Dünya Sağlık Örgütü tarafından.
Hı.
Çok ciddi bir sorun. O yüzden mesela ben hani her platformda bunu dile getirmeye çalışıyorum. Cadde üzerlerine ev yapmak çok yanlış. Ki maalesef bu konuda bilgimiz çok yetersiz olduğu için tam tersine cadde üzerlerinde ev yapmak evin değerini artırıyor. İşte yol açılacak, değeri artacak diyoruz. Oysa keşke mümkün olsa da insanlar şehir merkezinden çok uzak yaşasalar. Caddelerde yaşamak tehlikeli olduğu gibi o ana caddelerin yanlarındaki ara sokakların içinde bulunmak çok tehlikeli. Çünkü yükselen bütün partiküller indikleri zaman daha çok bu ara sokaklar içerisinde birikiyorlar ve o yüzden biz çocukların o ara sokaklarda veya cadde üzerlerinde kesinlikle oynamamalarını, çocuk parklarının yapılmamasını istiyoruz. Örneğin ben bunu belediyede de gündeme getirdim. Çöşlü Kavşağı'ndan sonra biliyorsunuz bir parkur yapıldı. Yürüme parkuru yıllar önce.
Hı hı.
Yani o intihar. Ben her durumda dile getirmeye çalışıyorum. Oranın kapatılması lazım. Çünkü kamyon, tır, otobüs, her türlü ağır aracın geçtiği, dizel motor egzozlarının en yoğun olduğu alanda insanlarımız sabah ve akşam yürüyüş yapıyorlar.
Hı. Şehirler arası.
Yürüyüş yapılması demek kan dolaşımının artması demek. Kan dolaşımının artması demek yeteri kadar oksijenlenmeyen hücrelerin bile daha fazla perfüzyonla oksijenlenmesi demek ve siz oksijen yerine egzozlardan çıkan kirli havayı insanların solumasına sebep oluyorsunuz. Yani cadde üzerlerinde yürünmemeli.
Mümkünse trafiğin yoğun olduğu saatlerde trafikte olunmamalı ve insanlar cadde üzerinde yaşamamalı.
Evet.
Bir astım veya KOAH gibi hastalıkların ortaya çıkmasını engellemek için önemli şartlardan bir tanesi bu. Bir diğeri hızla yeşili yok ediyoruz. Aslında akciğerlerimizi yok ediyoruz. Çok acı. Ben hani her ağaç kesildiğini ve her ağaç kesilen yerin yerine yeni bir gözüme batan, beni rahatsız eden apartmanları gördükçe ben çok üzülüyorum açıkçası. Yeşilin korunması gerekiyor. Hani yeşilin korunması derken de tabii yılların kayısı ağaçlarının sökülüp de yerine zakkum dikilmesinden veya palmiye dikilmesinden bahsetmiyorum. Yani buranın 900 metre rakımın ağacı olmayan ağaçların dikilmesinden bahsetmiyorum tabii.
Evet.
Değil mi? Haksız mıyım?
<laughs> Şimdi KOAH tedavisinde korunmak için hava kirliliği bir taraftan, bir taraftan sigara, bir taraftan ciddi tehlikeler söz konusu. Tedavi onun dışında bunlar koruma, yani kesmek, korumak olacak.
Hı hı.
Tedavi olarak neler var silahlarınız elinizde?
Elimizdeki silahlar hastaların mevcut problemlerin ciddiyetine göre değerlendirdiğimiz ilaçlar.
Hı hı.
Temeli bizim bronkodilatör dediğimiz daralmış hava yollarını genişletmeye yönelik ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani nefes açıcılar halk tabiriyle. Yine halkın çok kolay öğrendiği bir kelime var. Fıs fıs derler.
Evet, o çok yaygın.
Fıs fıslar. <laughs> Onlarla daralmış hava yollarını rahatlatma yolunda destek oluyoruz. Alevlenmeyle, yani hani nefes darlığının arttığı durumlarla hastanelere başvurdukları zaman bunları damar yoluyla, işte bir takım buhar makinalarıyla veriyoruz.
Hı hı.
Evlerinde kendilerini daha iyi hissettikleri zaman da ağızdan kullandıkları inhaler cihazlarla veriyoruz.
Hı hı.
Ama bunlar tedavi edici değil. Örneğin astımdaki ilaçlar tedavi edici özelliğe sahip ama KOAH'takiler tedavi edici değil.
Hı hı.
Sadece o an daralmış ve hastaya sıkıntı veren şikayetleri gidermeye yönelik.
Bu soğuk algınlıkları, grip şeyleri arttırıyor mu?
Artırır. Alevlenme sebebi.
Alevlenme.
Yani evlerinde rahat ya da işte kendi işlerini kendileri yapabilecek durumdayken bir gribal enfeksiyon hastaneye gelmelerini gerektirecek boyutta nefes darlığına yol açabilir.
Yani hı hı. Yani bunların grip aşısı yapılmasını öneriyor musunuz?
Kesinlikle öneriyoruz. Kesinlikle.
Yani Eylül ayından itibaren, belki Eylül-Ekim ayından mesela grip.
Kesinlikle. Evet, grip aşısını öneriyoruz.
Çünkü her sene bir grip şey oluyor muhakkak.
Evet. Yani genellikle enfeksiyonlar hastalarımızın büyük bir kısmının hastaneye yatış sebebi oluyor. Hava kirliliği, özellikle kışın bizim hastalarımızın şikayetleri çok artar.
Hı hı. Hı hı.
Kışın hastanemizde bu hastalardan çok fazla miktarda yatırmak zorunda kalırız. Hastaneye yatmalarını çok istemeyiz çünkü hastaneye yatış sıklıkları arttıkça hastane kaynaklı mikroorganizmalarla enfeksiyon geçirme riskleri artar. Ve tabii ki hastaneye yatış sıklıklarının artması bu hastaların hastalıklarının seyrinin de pek olumlu olmadığını işaret eder bizim için.
Hı hı.
Hı hı.
Yoğun bakıma yatmak zorunda kalabilirler, entübe olabilirler, yapay solunum makinelerine bağlanmak zorunda kalabilirler. Bunların hepsi bu hastaların sağ kalım sürelerini azaltıcı unsurlar maalesef.
Risk ve hı hı. Bu antibiyotik kullanılması söz konusu mu KOAH'ta?
Antibiyotik için her olguda antibiyotik gerekmeyebilir ama enfeksiyon destekleyen bulgular varsa, örneğin hasta ateşlenmiş olabilir, geldiğinde balgamında renk değişikliği tarif eder.
Hı hı.
Hani beyaz balgam çıkarırken rengi sarıya veya yeşile dönüştü der.
Hı hı. Hı hı.
Miktarında anormal bir artış oldu diye tarif eder ve tabii bunu destekleyen bir takım laboratuvar parametreleri var.
Hı hı.
Kan tahlilleri yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Onların sonuçları da bir enfeksiyon varlığını desteklerse antibiyotik veriyoruz.
Yoksa
Ama mesela hani hava kirliliğinden kaynaklanmıştır, viral enfeksiyondan kaynaklanmıştır. O sözünü ettiğim bakteriyel enfeksiyonun klinik veya laboratuvar bulguları çok net değildir. O zaman antibiyotik konusunda çok ısrarcı olmuyoruz. Diğer durumlarda da veriyoruz.
evet, antibiyotik çünkü herkesin çok bildiği, hani kullanalım dedikleri hani şart değil.
Her olguda şart değil.
Bu önemli bir şey.
Evet.
Evet. KOAH korunması için konuştuk. Tedavisi için biraz konuştuk. Programın yaklaşık sonlarına son 4-5 dakikamız kaldı. İlave edeceğimiz şeyleri.
Yani burada ilave edilmesi gereken en önemli şey insanların sigara içmiyor olmaları.
Hı hı.
Yani örneğin şimdi KOAH sigara içmeyen insanlarda çok nadir görülen bir hastalık. Hani özel gruplar, özel grup görülebilir.
Yani onu soracağım. Hiç görülür mü hiç?
Eğer genetikse alfa 1 antitripsin eksikliği gibi genetik proteaz, antiproteaz dengesi bozukluğu sonucu ortaya çıkan hastalıklar hariç, ki bu çok düşük.
Hı. Çok çok nadir.
Yani %1, %2 çok düşük, hatta daha bile. Binde bir yüzdesini çok net hatırlamıyorum. Nadir gördüğümüz bir hastalık. Mesleki maruziyet, örneğin kömür işçisidir. Kömür madenlerine çalışır. KOAH gelişebilir mi?
Hı.
Gelişebilir. Risk grubu. Bazı laboratuvarlarda kimyasal maruziyet ama bunlar sınırlı vakalar.
Hı.
Topluma baktığınız zaman toplumun %50'ye yakını sigara içiyorsa eğer bu olgularda KOAH gelişme riski çok yüksek. Dolayısıyla KOAH %100, hani saydığım birkaç istisnai durum hariç önlenebilir bir hastalık. Ortaya çıkması söz konusu olmayabilecek bir hastalık.
Hı.
O yüzden sigaranın içilmemesi çok önemli. En büyük mesajımız bu.
Evet.
Sigara içmeyen bir nesil.
Aslında o yani sigara içmeyeceksin diye yani KOAH başlangıcı diyelim. Devlet bunu zorlayabilir mi? Çünkü şöyle bir düşüncem var. Sonuçta hemen hemen herkes sigortalı bir şekilde.
Evet.
Devlet bunun şeylerini karşılıyor. Mecbur tutabilir mi? Eğer sen sigara içmeye sen KOAH tanısı aldın, sigara içmeye devam edersen bu artacak ve bana maliyetin fazlalaşacak, topluma maliyetin fazlalaşacak. Sen sigara içersen artık şeylerini mesela diyelim ki %10'unu sen ödeyeceksin diyelim mesela.
Şimdi bu yurt dışında böyle zaten. Şimdi yurt dışında biliyorsun özel sağlık sigortası var. Türkiye'de hala SGK kavramı var. SGK'da da böyle bir sınırlama yok. Bunun tartışması da sürüyor. Yani ne kadar insani diye. Ama özel sağlık sigortasına baktığımız zaman zaten hastaların, insanların bilgileri kaydedilirken sigara içme öyküleri sorgulanıyor. Ve bu kaydedildikten sonra
Hı.
Normal adı, soyadı, cinsi falan gibi sigarada bir öyle bir bilgi.
Yani kesinlikle. Hatta işe alınırken bile insanlar, mesela işveren işe alırken sigara içip içmediğini sorgular yurt dışında. Eğer sigara içiyorsa tazminatları, her şey ona göre değişir.
Hmm.
Sigorta şirketleri de aynı şey yapıyor. Yani hastalık ortaya çıktığında o hastalığın sigara ile ilişkisi netleşmişse bilimsel olarak sizin sözünü ettiğinizle benzer şekilde yaptırımlar var. Yani hasta mesul duruma gelebiliyor.
Çünkü öyle Hı.
Bunun olması gerek. Şimdi Sağlık Bakanlığı da bu amaçla aslında çok iyi çalışmalar yapıyor. Biz mesela şeyi söylüyoruz. Hani sigara içenlerin bırakmasını sağlamak için kullanılacak olan preparatlar da
Hı.
ruhsatlı ama SGK tarafından hiç olmazsa bir kısmı belli koşullar karşılığında, hani herkese verilmesin ama suistimal edilebilir.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belli koşullar karşılığında ödensin. Çünkü biz tedavi etmeye çalışıyoruz. Sigarayı bırakmadığı sürece bizim yaptığımız iş hani dibi delik bir kovaya su doldurmaya benziyor. Alttaki sorun ortadan kalkmadığı sürece hastalığı önleyemiyoruz.
Hı hı.
Bakan da bu yönde çalışmaları var. Ruhsat aldığı takdirde işimiz kolaylaşacağı benziyor. Ruhsat demeyeyim de. Yani ödemesinin bir kısmı, hepsi değilse bile devlet tarafından karşılandığı takdirde sigara bırakma tedavileri bu hastalarda ücretsiz yapılabilecek belki ileride.
Hı hı. Bir zaman yapıldı zannediyorum kısa bir süre.
O bir deneme çalışması ve çok sağlıklı bir yöntem olmadı.
Deneme çalışmasıydı.
O benim tasvip ettiğim bir yöntem değildi.
Hı.
Ama bu yolda bir çalışma var. Eğer olursa belki bu biraz kolaylaştırıcı olabilir. Ama kesinlikle hani sigara içmek bir risk faktörüyse kişilerin sigarayı bırakmasını teşvik edici bir takım yaptırımların olması gerekiyor.
Yani siz uzun zamandır göğüs hastalıkları uzmanısınız. KOAH sizin dediği şeye göre seneler içinde Türkiye'de de arttı mı?
Kesinlikle artıyor. KOAH'ın en önemli, en kötü tarafı da şu. Mesela kanser tanısı koyuyoruz. Kanser de genelde sigara kaynaklı.
Hı hı.
Kanser tanısı koyuyoruz. Ortalama sağ kalım süremiz 1 yıl.
Akciğer kanserinde.
Ama özür dilerim, akciğer kanseri için evet. KOAH tanısı koyduğunuz zaman KOAH tanısı konmuş bir hasta 10 yıl, 20 yıl yaşayabilir.
Hı hı.
Fakat bu halk diliyle ifade etmek gerekirse hani insanı kötürüm yapan bir hastalık. Yani bağımlı hale getiren bir hastalık. Daha da net bir ifadeyle süründüren bir hastalık. Ve ben hastaneye yatırdığımız zaman, acil servisten servis aldığımız zaman ellerini yukarı kaldırıp ölüm için dua eden ama ölmeyen hastalar görüyorum. Yani süründüren bir hastalık ve araya kalp krizi, işte inme, felç ya da trafik kazası gibi başka sebepler girmezse KOAH %100 öldürür.
O kadar. Hı hı.
Ölümcül ama.
Süründürerek öldürüyor.
Evet. Yani kanserde bir yıl içerisinde ya da 2 yıl içerisinde hastayı kaybediyoruz.
<laughs>
Ama KOAH'ta hasta yaşam kalitesi ortadan kalkmış vaziyette. Yakınları mağdur. Yani yakınları artık bir süre sonra bizim gözümüze hani hastamız ne olacak diye sorarlarken ne kadar ömrü kaldı?
Hı hı.
Evet, öyle soruyorlar.
Öyle soruyorlar.
Yani hani bıkkınlık gelişiyor bir süre sonra.
Hı.
Çünkü sürekli hastanedeler, sürekli tedavi, sürekli ilaç. Kendi işini kendi yapmaktan aciz.
Bir süre sonra kendi başlarına yemek yiyemeyecek duruma geliyor bu hastalar. Çünkü enerjilerin hepsini solunum kasları kullanıyor. Tamamen yatağa bağımlı insanlar oluyorlar ve ölmüyorlar hemen maalesef. Maalesef diyorum çünkü ölüm onlar için kurtuluş bile olabiliyor gerçekten.
Tabii tabii.
Süründüren bir hastalık.
Öyle bir laf var zaten. Ölüm ele geçmiyor diye bir laf var.
Aynen öyle. Bu hastalık öyle bir hastalık.
Çünkü evet.
Evet. Çok acı bir hastalık. Yani üzücü bir hastalık ve sebep ortada.
Anladım. Zeynep Hanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sayın seyircilerimiz bugün Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programında Profesör Doktor Zeynep Aytemur'u konuk ettik. Kendisiyle KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığını görüştük. Başka bir programda buluşmak umuduyla iyi akşamlar dilerim.